Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılacak iki bin yirmi iki yılının yirmi dördüncü ve son kabine toplantısında masada yoğun bir gündem olacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, sigorta başlangıcı sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesi olan çalışanları ilgilendiren emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düzenlemeye ilişkin çalışma hakkında sunum yapacak. Toplantıda, kısa süre içinde meclise sunulması planlanan düzenlemenin detaylarına ilişkin ayrıntılı değerlendirme yapılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrası yapacağı açıklamada E Y T'ye de değinmesi ve konuyu netleştirmesi bekleniyor. E Y T ile ilgili Fuat Bey'in açıklamasını şimdi sizden öğrendim. Tabii biz görüşlerimizi zaman zaman bir araya gelip paylaşıyoruz. Teknik çalışmaları tamamlanmamış çalışma. E Y T deyince sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce işe başlamış olanlar. Bunların bazı istisnaları var. Doğum yapmış hanımların, askerlik yapmış olanların borçlanması var. Birkaç istisnai durumlar var. Onların dışında en çok sorulan soru, prim gün sayım eksik, borçlanabilir miyim? bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra işe girdilerse E Y T'yi kapsamayacaktır. Mevcut yasamızda olan haklar devam edecek. Yurt dışında çalışanlar var. Olağanüstü bizim kurumlarımıza müracaat edenler var. Orada da benzer kafa karışıklıkları var. Onlar da prim gün sayılarımızı tamamlayalım, emekli olalım diye kuyruklar oluşturuyor. Onlarda da aynı şey geçerli. E Y T sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi işe başlamayı zorunlu kılıyor. Dünyanın neresinde olursanız olun. Aksi takdirde borçlanarak olmaz. Aralıkta kadar yaklaşık bir milyon dokuz yüz bin kişi. Ocak ayında iki milyonu biraz geçen kişi. Dediğimiz şartlara uygun. Prim gün sayısı ve hizmet süresi tamamlanmış olanların sayısı. Eğer hiçbir yaş sınırı olmasa bunlar giriyor. iki milyon giriyor. Bazıları beş altı milyon var diyor. Geçen uzman kılığında bir adam, bu iş on üç milyona çıkar diyor. Şu anda onları belirlemeye çalışıyoruz. Müracaat ediyor. Adam daha önce Bağkur, S S K'da, yurt dışında çalışmış. Onların dosyalarını müracaat edilmeden biz birleştiremiyoruz. O hummalı bir çalışma. Bütün çalışmalar ortaya çıktıktan, toplam tabloyu gördükten sonra yaş sınırına karar verilecek. Ben burada devleti düşünüyorum, yurttaşlarımıza en fazla katkı yapabilecek çözüm üzerinde durmam gerekir. Yaş sınırına henüz karar verilemedi.
Neticede tabloya bakarak siyasi karar verilecektir. Hükümet karar verecektir. Cumhurbaşkanımız değerlendirecektir. Tabloyu tam olarak tespit etmeye çalışıyoruz. Hangi yaşta kaç kişi bulunuyor? Yaş aralığı nereden nereye geliyor? E Y T'de ortalama yaş yüzde kırk dokuz nokta dokuz. Bu çalışmayı bitirmeye çalışıyoruz. Tahmin ediyorum E Y T'yi bu ay sonuna kadar meclise götürürüz bunu. Bitirebilirsek bu ay içinde, bitiremezsek Ocak ayında götürürüz. Ben son durumu önümüzdeki yirmi altı Aralık'ta Sayın Cumhurbaşkanımıza arz edeceğim. Meclisin iradesiyle çıkınca resmi gazetede yayınlanır ve yürürlüğe girer. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili tarih verdi. Oktay, emeklilikte yaşa takılanlar ile ilgili sorunu da söz verdiğimiz gibi yıl bitmeden bir, iki hafta içerisinde çözüme kavuşturacağız, dedi. E Y T düzenlemesinin T B M M'de gündemin ön sıralarına alınması bekleniyor. Geçen hafta AK Parti'nin kabul edilen grup önerisine göre, gündemin ön sıralarına alınan tekliflerin yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç Aralık günü tamamlanması, bu tekliflerin tamamlanması halinde, T B M M'nin yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi iki Salı, Çarşamba ve Perşembe günleri toplanmaması şeklindeki önerileri kabul edilmişti. Bu karara göre, Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi altı Aralık Pazartesi'nden başlayarak üç Ocak Salı gününe kadar yasama faaliyetlerine ara verecekti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkmenistan dönüşü gündeme dair soruları yanıtlamış, bizim hedefimiz, arkadaşlarımızla da yaptığımız görüşmelerde, bu yıl sonuna kadar emeklilikte yaşa takılanlar olayını çözmek, demişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ilgili bakan arkadaşlarımız çalışmalarını sürdürüyorlar. iki bin yirmi üç E masamızdan bunu kaldırarak girmiş olacağız, ifadesini kullanmıştı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin son olarak E Y T ile ilgili yaptığı açıklamada, bizim Aralık içinde bitirip inşallah teknik çalışmaları bitirdikten sonra mecliste arkadaşlarımızla ve Yüce Meclis'in kararına sunacağımız çalışmalar E Y T ile ilgili tamamlanmak üzere. Eskiden dijital ortamda kayıtlar tutulmadığı için sekiz Eylül doksan dokuz öncesi olduğu için, o yıl falan işletmede çalışmış sigortalı işçilerde bu çok yaygın, kayıt dışında kalanların da kayıt içine alınması, dijital ortama aktarılması konusunda çalışmalarımız sürüyor, ifadelerini kullanmıştı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin E Y T yasası yaş şartı sınırına ilişkin olarak, en kapsamlı düzenlemenin yapılacağında kimsenin endişesi olmasın ifadelerini kullandı.
Üç temel kriter olduğunun altını çizen Bakan Bilgin, çalışmanın teknik yönüyle ilgili problemler olduğunu ifade etti. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz yılı öncesi işe girenleri kapsadığını fakat o zamanlar dijital ortamda kayıt sistemlerinin bulunmadığına dikkat çekti. Tüm bunları organize etmeye çalıştıklarını söyleyen Bakan Bilgin, kapsamının tamamlanması halinde mecliste paylaşılacağını ifade etti. Bakan Bilgin, bu ayın sonuna kadar meclise getireceğimi söylemiştim, İnşallah sözümü tutarım, Ocak ayına sarkmaz. Bütün bu çalışmaları tamamladığımız zaman, gerçek boyutları ortaya çıktığı zaman Yüce Meclis'te bunu paylaşacağım. Onun için şunu söyleyeyim ki, en kapsamlı düzenlemeyi yapacağımızdan kimsenin endişesi olmasın, dedi.